Merhaba. Hepimiz hayatın belli dönemlerinde zaman zaman kaygılı düşüncelere kapılabiliriz. Özellikle de önümüzde bir belirsizlik varsa. Bu belirsizlik sevdiklerimizle ilgili de olabilir, işimizle ilgili de. Hatta kimi zaman çevremizde bizimle hiç alakası olmayan bazı yeni koşulların doğması da kaygılarımızı tetikler. Kafamızda senaryolar yazar, neyin kötü gidebileceğini öngörmeye çalışır ve olumsuz sonuçlar doğabilme ihtimaline karşı korku hissederiz. Bu dönemde korku ve kaygı hissetmek son derece doğal. Ancak bu duyguları çok şiddetli ve sürekli yaşamak zihinsel ve fiziksel olarak bizi yıpratabilir. Bugün yapacağımız çalışma, umuyorum ki endişeli ruh halini bir nebze rahatlatıp içindeki kaygıyı sakinleştirir. Şimdi dilersen kolların ve bacakların serbest bir biçimde sırt üstü uzan veya yere bağdaş kurarak otur. Oturuyorsan sırtın dik, omuzların düşük olsun. Ellerini kucağında serbestçe birleştir ve birlikte zihnimizi rahatlatacak kısa bir yolculuğa çıkalım. Önce burnundan derin bir nefes al. Ciğerlerinin ve karnının havayla dolduğunu hisset. Ve nefesi ağzından sesli biçimde ver. Şöyle derin bir iç çeker gibi, bir oh çeker gibi. Yeniden burnundan nefes al, ağzından sesli biçimde ver. Oh. Yavaş yavaş rahatlıyorsun. Şimdi burnundan nefes alıp burnundan vermeye başlayabilirsin. Birlikte nefesimizi sayacağız. Dörde kadar alıp, dörde kadar tutup, dörde kadar sayarak vereceğiz. Önce birlikte sayacağız. Daha sonra ben saymayı bıraktığımda sen içinden devam edebilirsin. Hazırsan başlıyoruz. Nefes al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. Tekrar. Nefes al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört.
Nefes al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. Nefes al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver. iki, üç, dört. Al. Tut. Ver. Al. Tut. Ver. Al. Tut. Ver. Al. Tut. Ver. Son kez. Al. Tut ve ver. Şimdi nefesinin normal akışına dönmesine izin ver. Bırak nefes çabasızca içeri dolsun ve sonra burun deliklerinden sakince dışarı çıksın. Yakın zamanda başına gelen güzel bir olayı düşünmeye çalış. Bu, güneşli bir günde kendini iyi hissetmen de olabilir, aldığın güzel bir hediye de. Hatta çok büyük bir keyifle yediğin lezzetli bir yemek bile olabilir. Hadi biraz düşünelim. Son günlerde sende olumlu etkisi olan bir şey var mı? Hafızanı birazcık yokla ve onu bulmayı dene. Şimdi bu güzel duyguyu bedeninin herhangi bir yerinde hissedip hissetmediğine bak. Belki kalbinde, belki göğsünde veya karnında. Eğer bedeninin herhangi bir yerinde hissetmiyorsan, sen kalbine kocaman bir gülümseme yerleştirdiğini hayal et.
Şimdi bırak o sıcacık duygu yavaş yavaş tüm bedenine yayılsın. Yüzüne, karnına, kollarına ve oradan ellerine, bacaklarına, ayaklarına, ayak parmaklarına. Sen o anı düşünürken dudaklarına tatlı bir gülümseme yerleşsin. Biraz bu güzel deneyimle kalmayı dene. O anı gözünün önünde tüm detaylarıyla yeniden canlandır. Yalnız mıydın? Yanında biri var mıydı? İçeride miydin? Dışarıda mı? Odadaki eşyalar nasıldı? Sen kendini nasıl hissediyordun? O an hissettiğin her güzel şeyi yeniden deneyimle. Bırak kalbin yeniden mutlulukla dolsun. Kalbindeki bu mutluluk hissiyle bir süre baş başa kalmayı dene. Bugün kendimizi endişeli hissediyor olabiliriz. Ama nasıl yakın geçmişte bizi mutlu eden, bize huzur veren anlar yaşadıysak, yarın da güzel şeyler yaşayacağız. Hiçbir duygu ve düşünce sabit kalmaz. Hepsi tıpkı denizde kıyıya çarpıp kaybolan dalgalar gibi zihnimize gelirler ve giderler. Önemli olan geldikleri zaman onların peşi sıra sürüklenmektense bu duyguları ve düşünceleri kendimizi yargılamadan, böyle hissettiğimiz için üzülüp kızmadan gözlemleyebilmek. Çünkü kaygılı hissettiğimiz için kendimize kızdığımız veya eleştirdiğimizde bu duygunun üzerine ikinci bir duygu daha bindiriyoruz. Böylece yoğun duygularla başa çıkabilmekte güçlük çekebiliyoruz. Hayatımızın anlardan ibaret olduğunu, her şeyin gelip geçtiğini fark etmemiz, bu durumun da sonsuza kadar sürmeyeceğini anlamamız çok önemli.
Kendimizi kaygılı veya gergin hissettiğimiz zaman sakin ve dingin bir ruh haline geçme gücü elimizde. Şimdi dikkatini yavaş yavaş içinde bulunduğun odaya getir. El ve ayak parmaklarını hafifçe kıpırdat ve hazır hissettiğinde gözlerini aç. Sana rahatlamış ve dinginleşmiş bir ruh haliyle geçireceğin keyifli bir gün diliyorum.